TERCEMESİ. 36. Abdullah İbni Zübeyr, radiyallahu anh'den şöyle dediği rivayet edilmiştir. Ben, Aşere-i Mübeşşere'den olan babam, Zübeyr m.n. Avvam, radiyallahu anh, a dedim ki T. Abdullah İbni Mesud, radiyallahu anh, falan ve filan sahabinin hadis rivayet ettiklerini işittiğim gibi neden senin, Peygamber, sallallahu aleyhi ve sellem, in hadislerinden bir şey haber verdiğini işitmiyorum. Zübeyr, radiyallahu anh, şöyle cevap verdi. İyi bil ki ben Müslüman olduğum andan beri Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, in yanından hiç ayrılmadım, yani benim hu tutumum, uzun zamandan beri sahabilik şerefine mazhar olduğum halde onun yanında az bulunduğumdan ileri gelmiyor. Fakat ben Resulullah kim benim ağzımdan kasden yalan söylerse cehennemdeki oturağını hazırlasın buyurduğunu işittim. Yani hadis rivayetinde bulunmama mani budur. Çünkü eksik veya fazla söyleme hatasına düşebilirim.